Phoenix bölümünde <chuckles> bir girişteki bir gene Hank'in bizim fikirlerimizi direkt dillendirdiği bir şey var. Onu söylemeden edemeyeceğim. Şu olaya ben sinir oluyorum çok. Özellikle işte bu gavur dizilerinde çok fazla. Hamile kadının milletin içinde, hamile diyorum şey, yeni doğum lohusa kadının milletin içinde emzirmesi. Tamam mı olayı? Bebeğini. Aşırı gıcık bir şey. <chuckles> Ve Hank tabii eski kafalı kral adam olarak ya kardeşim baldızın göğsünde görmeyek daha diyor. Yani hayret bir şey, geç içeride emzir yani. Çok kral adam yani. Ölüyorum yani. Abi bu bölümde belli başlı çok önemli olaylar var. Hiç uzatmaya gerek yok. Biri beni çok etkileyen Holly'ye paraları göstermesi. Yani aileden birine bu durumu anlatma arzusunu yeni doğmuş bebeğiyle gidermesi çok bence güzel bir sahneydi.
Walter Jr. site yapıyor ya.
Hı hı.
Bu gıcık oluyor.
Hı hı.
Ulan zaten paramız var. Ne şeyi falan diye.
Ya orada var ya Walter'ı aşırı anlıyorum ya ben o durumda.
<laughs> Onu diyecektim ben de size.
Gerçekten duygular birebir.
Ya çok şey bir
Söyleyebildiğiniz bir şey olur ya hayatta böyle. Abi biliyorum ben ama falan gibisinden.
Ya evet.
Burada da işte Saul'a gidip ben para kazandım, hepsini ben kazandım, bir kişiye bile anlatamıyorum diyor.
Hı.
Sonra senin dediğin şey oluyor işte.
Evet.
Holly'e gidip bak gördün mü, bak baban yardırdı, bak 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 falan diyor böyle.
Aynen ondan sonra işte gösteriyor.
Hı.
Ben
Anca Holly'e söyleyebiliyor o zaman işte şey.
bir içinden onu çıkarmış oldu yani şeyini. Abi bu bölüm bu arada bence Breaking Bad tarihinin en sert, ya evet abi bak sadece bu sezon değil yani.
En önemli olayı bence. Olayı.
Hani böyle bütün bölümler içerisinde hani böyle devasa keskin virajlar ne desen kesinlikle bu bölüm. Ve bu bölümün yazımı bence inanılmaz iyi.
Evet.
Yani her şey birbiriyle tutarlı.
Hmm.
Hakikaten Vince Gilligan'ın o tarzını daha daha hani ilk başta anlayamıyoruz ama geriye döndüğüm zaman abi herif varmış herifte falan diyorsun yani.
Hmm. Ya şey çok etkileyici hacı. Mesela şeyde biraz garip oluyorsun. Barda bunlar karşılaşıyor ya babasıyla.
What do you do with someone like that? Family. Can't give up on them. Never.
Ya şimdi biraz da ulan dizi icabı diyorsun. Tamam mı? Barda babasıyla karşılaşmasını. Ama oradaki gene takdiri ilahi olayı bayılıyorum ya ben bu dizide zaten. Öyle bir yazmış ki pislik herif. Adamla konuştuğu için eve tekrar dönüyor Walter.
Aynen öyle.
Bunu fark ettiniz
Evet.
Aynen.
değil mi? Yani adamla konuşmasa dönmeyecek mesela, evine gidecek.
Evet.
Adamla konuştuğu için bak Jane'in babasıyla konuştuğu için eve tekrar dönüyor. Ve eve tekrar dönüp bir karar veriyor ve gerçekten Jane'in ölümüne şey yapıyor, engellemiyor.
Seyirci kalıyor.
Seyirci olarak seyirci kalıyor.
Ve yani bak şöyle bu senaryoyu mesela paralel evren versiyonunu düşünün abi.
Kızın babası farkında olmadan kızını kurtarmaya göndermiş de olabilirdi Walter'ı.
Evet.
Hani
Eğer kurtarsaydı.
Hı hı.
kurtarsaydı diyecektik ki aa kızını kurtardı lan farkında olmadan diyecektik.
Doğru. Kurtarsın. Aa, yalnız şöyle bir olay var yalnız. Ama yok aslında Walter gene sebep oluyor biraz. Hani bir yerde kız şey diyor. Yan yatacaksın bir tanem, kusma diyor.
Tamam.
Tamam mı? Kız da yan yatıyor orada. Beraber yan yatıyorlar sarılarak. Walter orada gelip bir şey müdahale ediyor. Kız dönüyor.
Ha öyle miydi? Ha
Ha,
Yani öyle kendi döndürmüyor da Jesse'ye dokunurken,
Jesse'yi sarsalıyor.
Jesse'yi kaldırmaya çalış.
Jesse'yi sallarken kız dönüyor. Dönünce kusmaya başlıyor. Ama belki Walter hiç görmezse yan kusacak belki kız
Hmm.
Abi bir de bak bölümde o kadar paralellikler var ki.
yani. Belli de olmaz.
Yani bu herif nasıl yazmış bunu diye böyle düşünmeden edemedim ben bölümü tekrar izlerken. Zorlasan çok zorlama dersin ama dedirtmiyor da garip bir şekilde.
Çok zorlama final bölümünün sonu bence de onu konuşuruz.
Ha ondan sonra abi o adamın kızı onun kızını yapmadığı şey, kendi kızına yaptığı şeyi onun kızına yapmadığı için ölüyor ve ikisi de senin kızın mı doğdu?
Evet.
O hayırlı olsun benimki de 27 yaşında falan diyor. Yani bunlar çok nasıl bu kadar paralel olabilir her şey yani ve
Kızının doğduğu zaman onun kızını öldürüyor aslında.
öldüğü gün bu arada evet. Kızın doğduğu günle öldüğü gün aynı.
Evet.
Gerçi yok bir gün falan var. Neyse yani önemli değil.
Jane'in Walter'a yaptığı şey de çok büyük alçaklık.
Tabii. Ha şimdi bak asıl aslında konuşmak istediğim o. Şimdi bak, ahlaki ikilemi burada öyle mükemmel yazmış ki.
Hı hı.
Biz burada diyoruz ki Walter burada artık nasıl diyeyim inkar edilemez bir tarafa geçiyor diye herkes bu bölümü izlediği anda, bu finali izlediği anda buna karar veriyor, tamam mı?
Yani birinin ölümüne seyirci olduk. Öldürmese bile.
En affedilemez. Bundan önce mesela suçlu öldürmüştü, bir şey yapmıştı ama bu en affedilemezi diye şey yapılıyor. Ama şöyle bir olay var. Ahlaki ikilem kısmı şu. Walter kurtarsaydı kızı, kesinlikle bunların hayatları hacım bombok bir yere gidiyordu.
Başka bir yerde öyle ölecekti muhtemelen.
Yani evet, kesinlikle bağımlı hayatı yaşayacak.
Yine müptezel başka bir yere gidip. Yani onu şeyden anlıyorsun. Bence zaten bu yine senaryo yazımında da hani o hikayeyi de yaparken mesela şu olsaydı, gerçi yani onlar konuşuyorlar ya işte şuraya gideriz oradan Yeni Zelanda falan filan.
Evet.
Sonra
Hadi gidip çöpe atmaya gidiyoruz uyuşturucuyu deyip.
şöyle bir bakıyor ve direkt çekiyorlar hani. Eğer çekmeseydi ve başka bir sebepten işte Walter onun ölüp ölmeyeceğini şey yapsaydı ve bıraksaydı kız ölseydi belki diyebilirdik ki yani evet Walter burada müdahale etmeseydi bu insanlar da gidip mutlu bir hayat yaşayacaktı belki.
Evet.
Kendini kurtaracaktı.
Evet.
Ama onun da yani şey o öyle olmasaydı Jesse başka bir şekilde bir zillete düşecekti yani.
Evet.
O bir şekilde olacaktı. Çünkü Jesse hiçbir meselede zaten bir irade gösterebilmiş biri değil.
Evet.
Eninde sonunda buna
Evet.
Hı hı.
muhatap olacak. Eninde sonunda maruz kalacak gibi yani buna böyle.
Hmm.
Bu arada bölüm o barda konuştukları sahnede adam buna aileden vazgeçemezsin deyince gidiyor.
Evet.
Ve önceki
Aynen öyle.
Evet.
bölümde o <clears throat> Jesse'yi seviyor dediğim şeyi burası benim için doldurdu.
Eyvallah.
O onu bir gerçekten baba refleksiyle gidiyor oraya yani.
Tabii ki.
Şeyi de hani Walter'ın orada Jane'in ölümüne müsaade etmesinin bir sebebi de Jesse zaten. Yani işte gerçekten kızın Jesse'ye iyi gelmeyeceğini düşündüğü için yapıyor.
Doğru. Tabii evet. Jesse'nin
Yoksa Jesse benim
Evet.
evet.
ortağım, böyle iş yapacağız, şöyle iş yapacağız bir şey yok. Hatta Jesse gerçekten gitseydi ve bıraksaydı o işleri, Walter da gider
Doğru. Hı hı.
Aynen devam ederdi.
Gustavo'yla çalışacaktı.
Aynen.
Tek başına herhalde bayağı şey olacak.
Evet, zaten o düşünceye tutunarak vicdanını rahatlatıyor ve bunu oyunculuktan anlıyoruz abi. O final sahnesindeki oyunculuktan.
Heh, onu konuşalım ya.
Ya bu inanılmaz.
Ben böyle bir şey ömrümde hiç ya her gördüğümde gözüm doluyor.
İnanılmaz bir adam bu ya.
Bu izlediğimde de gözüm doldu.
Anthony Hopkins buna mektup yollamış ya.
Öyle mi?
Evet. Öyle bir şey var, ben izledim. Anthony Hopkins buna Breaking Bad izlediğinde mektup yollamış. İzlediğim en iyi oyunculuktu diye.
Yuh.
Tamam mı? Heh.
<laughs> Abart diye cevap atıyor.
Ben de
<laughs>
hacı şöyle abartı olmuyor. Gerçekten mesela 2 sezon boyunca, bak sonraki 3 sezonu da saymıyorum. 2 sezon boyunca izleyip finalde de sadece bu sahnedeki oyunculuğunu izlesen şeyin, adam gerçek adı
Walter'ın.
Bryan
ne?
Bryan Cranston.
Cranston.
Bryan Cranston'ın gerçekten bu mektubu yazarsın. Çünkü abi önce ağlaması, akabinde dediğiniz vicdani rahatlamayı kendine şey yapıp Heisenberg bakışıyla bitirmesi ve bunu saniyelerde yapıyor hacım. 1-2 saniyede yapıyor bunu. Ya bu inanılmaz bir oyunculuk ya.
Ve şey gibi yapıyor hoca.
Buna hayran kalmamak mümkün mü?
Hani Doktor Jekyll, Mr. Hyde hikayesi var ya.
Hı hı.
Evet.
Adam hem kötü hem iyidir hani falan.
Evet.
Onun gibi bir geçiş var. Böyle bir anda şöyle bir de yapıyor ya şöyle.
Evet.
O resmen bastırıyor içine ve resmen Heisenberg çıkıyor bir anda böyle.
Evet, evet. Ama abartı da değil hacım işte.
Değil, değil, değil.
Güzel tarafı o.
Değil. Çok
Mesela başkası bu oyunculuğu yapsa, oynasa kesin böyle deli gibi oynar. <laughs> Yapar, sonra sinirlenir.
Aynen. Aynen.
Böyle hani komik komik Joker gibi hareketler yapar. Tamam mı? Yani ama işte Bryan Cranston oyunculuğundaki mükemmellik her şeyi çok samimi ve doğal bir şekilde yapabilmesi.
Evet. Çok iyiydi ya.
Çok.
Çok iyiydi yani.
Ya diyorum ya, dördüncü kez izliyorum. 5 mi 4 mü ne oldu benim? Bugün tekrardan bir daha izledim ben bölümleri hızlı hızlı.
Hmm. Evet.
Bu sahneyi normal baştan sona izledim durdurup. Yani hızlı izlemeyi durdurup.
Tabii.
Abi yine gözüm doldu ya. Bu kadar iyi oynanabilir mi sahne yani?
Hmm.
Bir de kızın o can çekişmesi falan ne kadar, sahnenin çekimi de çok. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, zile basmayı ve kaçmayı unutmayın. Onun dışında hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, artık ne zaman izliyorsanız.
Hoşça kalın.